Başlayabiliriz. Sayın Kongre Divanı, saygıdeğer divan üyeleri, değerli Beşiktaşlılar, öncelikle hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün burada 5 adaylı bir seçim, bence bir demokrasi şöleni. İnşallah bugün sonuç ne olursa olsun centilmence Beşiktaş'a yakışır, diğer kulüplere örnek bir seçim gerçekleştireceğiz. Kazananı da kim olursa olsun tebrik edip hep beraber ellerimizi kaldırıp 3 sene boyunca kendilerine bütün desteklerimizi vereceğiz. Benim adaylık sürecim aslında bir ömür diyebilirim. Rahmetli babacığım da divan kurulu üyesiydi. Kulübün çok içinde bir insandı. Ben altyapı sporcusuydum. 30 yaşında Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi olma şerefine nail oldum. Önemli işler yaptım. Kulübe paralar kazandırdım. Daha sonra 25 senemi doldurdum. Divan kurulu üyesi oldum. O zamanlar düşündüm ne yapabilirim yeni bir şey, kulübe nasıl faydalı olabilirim, divanı nasıl geliştirebiliriz diye. Ve tarihte ilk kez divanda bir proje komisyonu kurdum. Başkanlığını yaptım, kulübe faydalı işler yaptık, yönetimlere teslim ettik ve kulübümüz hala bugün bu işlerden faydalanmaktadır. Benim adaylığımın altında bir fikir var. Ben Beşiktaş'ı son 10 yıl, 15 yıldır hep aynı yüzleri yönettiğini düşünüyorum. Aynı yüzler aday oluyor. Onların uzantıları kurullarda yer alıyor. Bir yapının içerisinde Beşiktaş bir kısır döngünün içerisinde dönüyor. Ben ve arkadaşlarım yeni insanlara, yeni yüzlere, yeni vizyonlara bir alan açabilmek için bu adaylığı gerçekleştirdik.
Beşiktaş'ımızın değerli divan kurulu üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de diğer aday arkadaşlarım gibi bu yağmurlu günde, bu soğuk günde buralara teşrif ettiğiniz için, bu seçime iştirak ettiğiniz için size ve özellikle ailelerinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli üyeler, Beşiktaş'ta yöneticilik yaptım. Gelenek zamanında da yaptım. Yani Beşiktaş Dernekler Yasası ve Medeni Yasanın ilgili hükümleriyle yönetildiği zaman da yöneticilik yaptım. 7405 sayılı spor yasası dediğimiz yasa yürürlükte girdikten sonra da yöneticilik yaptım. Yani gelenekle günümüzün ruhunu, zamanın ruhunu ikisini de yaşadım. İkisinin sentezlenememesinin yarattığı sorunları biliyorum. Bunları arkadaş çevremizde, Beşiktaş çevremizde konuştuk. Teşhislerini konuştuk, tedavilerini konuştuk, çözümlerini konuştuk. Ve bana arkadaşlarım, dostlarım dediler ki gelenekle günümüzü iyi sentezlersin, sen Beşiktaş'a divan başkan adayı ol. Bu teveccüh beni çok gururlandırdı. Hayatımda aldığım en büyük ödüllerden bir tanesi diyebilirim. Beşiktaş'ta sizlerin oylarıyla ikinci başkanlık noktasına kadar gelebilmiş bir arkadaşınız olarak o sıfatla konuşurken söylediklerimden farklı bir şeyi aranıza geldiğimde de söylemeyeceğim sözünü vermiştim yöneticiyken. Aynı şeyleri söylüyorum. Daha önce söylediğim bir sözümle devam edeyim. Büyük camialar içeride zayıflatılmadıkları takdirde asla mücadele edebilecek camialar değildir. Yani içeriden zayıflatmazsanız büyük camialarla mücadele edemezsiniz. Bugün geldiğimiz noktada inanıyorum ki hepiniz benimle aynı fikirdesiniz. Maalesef camiamız içeriden zayıflatıldı. Bir elin parmakları olan kurullarımız gerektiği zaman bir yumruk haline gelemedi. Tehditkar bir yumruk haline gelemedik. İşte en son örneği dün akşamdan vereyim. Sporcularımız, futbolcularımız çıkıp zorunluluk nedeniyle kameraların önüne çıktılar ama konuşmadılar. Bu tepkiyi alkışlamadık. Bu tepki tribünlerden de alkışlanmadı. İşte bu işin koordinasyonu burada olacak. Beşiktaş'ın dışa yansıyan yüzü tribünleridir, taraftarıdır. Ama Beşiktaş'ın gizli kahramanı, ana arterleri, ana damarları sizlersiniz.
Değerli divan üyeleri, Büyük Beşiktaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Böyle bir pazar günü yağışlı havada aslında bizleri diyemem ama Büyük Beşiktaş'ımızı yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler efendim.
Şimdi bu herhalde tarihimizin en uzun süre çalışma isteyen kampanya yürütüldüğü bir ve de en fazla adayın bulunduğu bir seçim oldu. Yazdık, çizdik, bir sürü yerleri dolaştık. Onun için ben de Emir kardeşim gibi hiç projelerden ve yapmak istediğim şeyden bahsetmek istemiyorum. Yeterince biliniyor zaten. Kısaca bir konuşma yapıp arkadaşlarımı tanıtacağım. Bugün burada sadece bir seçim yapmıyoruz. Bugün Beşiktaş'ın akil insanlarının bulunduğu divan kurulunun ve bu şanlı kulübün yeniden birlik olarak geleceğe ulaşmasını sağlayacak için bulunuyoruz. Bu kürsüde sadece bir aday olarak değil, 7 yılını yönetici olarak geçirmiş ve bir ömür boyu Beşiktaşlılık payesini Beşiktaş'a hizmet etmiş biri olarak büyük bir mutluluk ve gururla karşınızda duruyorum. Hayatımın her döneminde bu kulübün armasıyla, değerleriyle, duruşuyla yaşadım.
Kürsüye bir geldik, kürsü sallanıyor. Beşiktaş'ın tarihi bir seçimi var tabii ki. İlk defa bu kadar çok adaylı abilerim, kardeşlerim aday oldular. Biz de aday olduk. Sandıktan kim çıkarsa bizim başkanımız o olacak. Biz de elimizden geldiğince, aklımız bilgimiz yettiğince her zaman yanında olacağız. Bunu şimdiden tüm arkadaşlarımız adına taahhüt ediyoruz. Ve tüm aday arkadaşlara ve ekibindeki arkadaşlara başarılar diliyoruz. Güzel bir kongre süreci götürdük. Bundan sonra da kalan kısa sürece iyi olacağına inanıyoruz. Biz de bu konuda destek vereceğiz. Neden yola çıktık? Ben değil biz anlayışıyla yola çıktık. Beşiktaş'ta bir süredir devam eden ben anlayışını bize çevirmek, ortak paydayla her şeyi yürütmek istedik. O minvalde yola çıktık ve bunu hayata geçireceğimize inanıyoruz. Bunu yaparken de en büyük destekçimiz sizler olacaksınız. Biz kişisel hırsları değil, ortak aklı savunuyoruz. Çünkü herkesin fikrine ihtiyacımız var. Her zaman şunu söyledik. Biz bir tek şey biliyoruz, her şeyi bilmiyoruz ve haddimizi biliyoruz. Haddimizi bilerek sizlerin desteğiyle görev verdiğiniz takdirde görevimizi yapmak istiyoruz.
Neden aday olduk? Kırmızı çizgilerimiz çok açık. Atatürk ve Beşiktaş. Bunlar bizim için dokunulmaz değerlerdir. Bunlara kim dokunursa dokunsun, ben ve arkadaşlarım her türlü mücadeleyi vereceğiz. Görev almasak dahi. Geçmişte yaptık, gelecekte de yapmaya taahhüt ediyoruz. Çünkü Beşiktaşlı durumu bir ahlaktır, aidiyettir, sorumluluktur. Biz büyüklerimizden böyle öğrendik, böyle de yürütmeye devam edeceğiz. Aksine davranan camiamızdan kim olursa olsun onunla da çatışmaya hazırız. Bunu herkes bilsin. Çünkü Beşiktaş, Türk sporunun değişmez mihenk taşıdır.
Divan kurulumuzun kurucusu Enver Balkan ve Beşiktaş'ımıza emek vermiş tüm büyüklerimizi rahmetle anarak başlamak istiyorum. Ben bir grubun değil, sessiz çoğunluğun sesi olarak karşınızdayım. Bu seçimi kazanacaksak ilk günden beri yüreğini ortaya koyan sizlerin desteğiyle kazanacağız. Bu süreçte kimseyi kimseye kırıcı olmadık, kimseyi dışlamadık. Buradan tüm başkan adaylarına da teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ımız için yola çıkan herkes değerlerdir. Biz göreve geldiğimizde ilk işimiz divan Beşiktaş'ımızın vicdanı haline getirmek olacaktır. Kuracağımız etik komisyonu bu camianın onurunu, hukuk komisyonu adaletini, kadın komisyonu geleceğini, sosyal ilişkiler ve dayanışma komisyonu ise birliğini güçlendirecektir. Her üyemizin sesi duyulacak, her fikri değerlenecek. Teknolojiyi iletişimin merkezine koyarak divanı dijital çağın şeffaflığı ile yöneteceğiz. Artık divan yalnızca toplantı yapan değil, Beşiktaş'ımıza yön veren, denetleyen ve koruyan bir yapı olacaktır. Kıymetli dostlarım, saygınlık bir ünvan değil, bir duruştur. Beşiktaş duruşu bir kelime değil, bir ilkedir. O yüzden bu seçimde oyumuzu verirken vicdanınızla, onurumuzla hareket etmeliyiz. Ben şuna inanıyorum. Beşiktaş'ımızın gerçek yüzü sessiz kalan çoğunluktadır.
Ve o çoğunluk artık susmuyor. Bugün bu salonda ses veriyor. Ekranları başında bizleri izleyen tüm divan kurulu üyelerine sesleniyorum. Lütfen geç saate kalmadan Lütfi Kırdar'a buraya gelin, oy kullanın.
Değerli hanımlar, beyefendiler, birazdan seçime geçeceğiz. Seçimin hepimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Daha evvel de söylemiştim. Bu seçimin kazananı kaybedeni yok. Beşiktaş kazanacak.